Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Adam asmacayı iki kez oynayacağız. Aha E'yi bulduk. Arkadaşlar Akdeniz en özgü yoğurt kokulu bir baharat. K, dur K var, E var. Meryem sen biliyor musun? U, U var mı?
Ben biliyorum.
U yok. Rastgele sallıyorum arkadaşlar. Tamam yeter bence. Bu biraz zorlaştı da. Ne oluyor? Hayır.
Allah ne yapıyor?
Arkadaşlar ne oldu? Heh. Arkadaşlar bir dakika. Temizledik mi? Temizleyemedik. Arkadaşlar olmadı diye.
Granny mi oynayacağız?
Arkadaşlar
Ya Granny.
Dur sonra. Arkadaşlar Granny yüzünden bir şeyler oldu ama neyse. Hadi gelin şöyle bu oyunu oynayalım.
Bu ne yahu?
Salak yahu. Arkadaşlar size demiyorum. Meryem öksüreceksen git başka odada öksür.
Nahi, nahi, na, na.
Nasi tasi. Yok. Nerazi, Trazi.
Arkadaşlar lütfen ilaç bana gönderin.
Sen dilenci misin? Gülbük, gülbük.
Şaka yaptım arkadaşlar, göndermeyin.
Arkadaşlar ilaçları hiç ama hiç sevmiyorum. Aranızdan birisi doktorsa iğne ve şey gönder.
Ay, hayır.
Gönderin arkadaşlar.
Arkadaşlar göndermeyin.
Arkadaşlar çocuğu fena şaştı. He he.
Arkadaşlar.
Meryem yarın gelecekmiş diyorlar bana. Arkadaşlar göndermeyi unutmayın, tamam mı?
Nasıl göndersinler?
Gönderecekler, biliyorlar onlar nasıl göndereceklerini. Konuşamıyorum. Granny yüzünden konuşamıyorum.
Sabahtan beri öksürüyor ya. Öyle döverler seni kızım.
Anneciğim.
Şimdi Ahmet Mahsun. Alo Ahmet Mahsun. Gel Meryem'e al iğne yap.
Ahmet Mahmut.
Öyle bir kız. Arkadaşlar çocuğumuz konuşamıyor. 6000 lütfen para gönderin. Şaka yaptım. Yok.
Neydi onun adı?
Arkadaşlar deney küpünü Granny.
O neydi? O neydi? O neydi? Yok.
Ne?
Sen söylemiştin ya.
Bilmiyorum valla. Söyleme. Arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayacağız. Hop. Hop. Hop.
Ya be. Efendim.
No.
Ya.
Ya. Tövbe tövbe. Delirdi.
Bunu şimdi dök.
Yok git ya.
Mavi var onda.
Anladık. Deli değiliz.
Anne. Anne.
Arkadaşlar yan yana olsunlar diye. Ya. Yeter. Al. Yapabiliyor musun şimdi? Allah bin ne kadarlık gıcık.
Yan yana koydular. Bir de öskürürken kızı vuruyor arkadaşlar.
Yalancıya bak. Ben kardeşlerime hiç şiddet göstermem. Hiç vurmam.
Vurarsın.
Yalana bak.
Allah'ım Allah'ım.
Yan yana koy, yan yana.
Zekama bakın arkadaşlar. Arkadaşlar zekama bakın. Dur.
Ben yahu. Ben de yahu.
Yahu mu?
<laughs>
Yok Yakup. Yakup baba. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ay, videomuzun sonuna gelelim. Bunun yüzünden daha oynayacağımız oyunlar var. Adam asmaca ne güzel ya. Sonra ne var?
Ya.
Zindan koşuşu. Tam oynayalım. Arkadaşlar bir dakika ya. Şunun yüzünden oynayamıyorum. Çok güzelmiş arkadaşlar. Hadi bakalım. Deme takalım.
Ya bana da var. Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun şurada var.
Paralarla alıyorum ben. Almayalım.
Ama orada para yok.
Bütün hepsini toplamam gerekiyor.
Abi şuraya git. Ya abi.
Aa, bakın. Çok güzel oynadım ama arkadaşlar. Oha oha. Arkadaşlar bu işimiz çok kolay oldu. <laughs> İnşallah böyle yerlerde inşallah çıkar. Hiç oynamamıza gerek yok. Olmaz. Oo. Bitti. Ne ala bitirdik. Arkadaşlar bundan çıkalım. Sevdim ama daha oynayacağımız oyunlar da var. Sonra tubla parçala. Tam tublayı parçalayacağım.
Ay sus.
Ay bir sus.
Hayır. Hayır, oyunu oyna. Hayır abi, oyunu oyna.
Arkadaşlar, şimdi başka oyuna geçelim. Bu sıkıcı biraz. Arkadaşlar, yaptığını istedi artık. İkide bir öksürüyor. Bıktım. Vurma bana. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Döveceğim bunu. Artık ilk defa kardeşime değil, aslında baya bir arkadaşlar ben size şaka yaptım. Aslında ben baya bir kardeşime vuruyorum. Çünkü bıktım ondan ve bay bay.